Evet değerli arkadaşlar, şu anda yanımda Müjgan Cebeci hanımefendi var. Hoş geldiniz önce.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ee, çocuklarıyla yaşadığı, çocuklarında gördüğü hiperaktivite ile alakalı problemleri Onemore sağlık bantlarıyla nasıl giderdiğini kendisinden dinleyeceğiz. Problemi neydi? Onu bize anlatacak ve nasıl giderdiğini de kendi ağzından birebir dinleyeceğiz. Buyurun Müjgan Hanım, çocuklarınızdaki problem neydi ve nasıl giderdiniz?
Ee, hiperaktivite dikkat dağınıklığı. Dört çocuğumun üçünde hiperaktivite ve dikkat dağınıklığı vardı. Bir tanesinde de sadece dikkat dağınıklığı vardı.
Evet.
Önce hiperaktivitenin tanımını yapayım isterseniz.
Tabii buyurun.
Hiperaktivite e, beyinde bir hücrenin aşırı çalışmasından dolayı müthiş çocuklarda enerji, e, bitmeyen, tükenmeyen bir enerji, yerinde duramayan, tabii ki hepsinde farklılıklar gösterebiliyor ama geneli aynı. Odaklanma problemi var bunun yanında. E, büyük çocuklarımda o zaman bilmiyordum tabii, onlar yaş olarak bayağı büyükler. E, şu anda yirmi dört yaşında olan oğluma tanı e, yedi yaşında konulduğunda kırmızı reçete kullandım on sekiz yaşına kadar. İlaçı aldığımızda, aldığında sakinleşiyordu, beyin odaklanıyordu, dersi algılıyordu. Çünkü hiperaktif çocuklar saniye duramazlar ve e, odaklanamadıkları için ders de yaptıramazsın, yazı yazdıramazsın asla onlara. E, mecburen alıyorduk. Çok zekiydi, ders çalışması, e, hip, ilaç almasa derse odaklanamıyordu. Ama de, ilaç aldığında da beynine kaydediyordu öğretmenin anlattığını. Fakat e, hem kullandırıp hem vicdan azabı çekiyordum. Bağımlılık yapma riski yüksekti. Tabii kontrollü kullanmamıza rağmen yine de tedirgindim. Fakat on bir yaşında kızım var şu anda. Ona e, daha sonra bitkisel yöntemleri araştırdım, altern-, araştırdım, alternatif tıbbı. Ve şu anda hem kendimde kullandığım ve ke-, çevremde de kullandırdığım Painless sağlık bandını ve B on iki e, hiperaktiflik üzerinde de denediğimde inanılmaz etki gördüm.
Ne gibi etkiler gördünüz mesela?
E, yani kıpır kıpır olan çocuk, ders çalışmayan, dediğim gibi hiperaktif çocuklara asla ders çalıştıramazsın, bir satır yazı yazdıramazsın, kitap okutamazsın. Böyle bir özellikleri var. Çünkü odaklanamıyorlar, yerinde de duramıyorlar. Ben kızımda e, sınavlara giderken sağlık bandını ve B on ikiyi takarak sınava gönderdiğimde sınavlarının başarılı olduğunu, yani Ritalin yerine B on iki Plus'ta One More e, Painless Night Gale'i, o sağlık bandını kullandım.
Sağlıklı, doğal. İçinde zararlı olabilecek hiçbir madde yok zaten.
Hiçbir madde yok. E, içinde tamamen doğal bileşenler bulunan, e, vücudun dengesini sağlayan e, kırmızı Kore ginsengi. Zaten hiperaktivitede vücuttaki bir dengesizliktir.
E, P L S G L O yani kırmızı Kore ginsengi zaten vücudun dengesini bulmasını sağlayan bir bitki olduğu için e, odaklanmada da çok etkili ve B on ikide takviye olarak beyinde kan dolaşımını, beyin nöronlarının alış, bilgi alışverişini sağladığı için e, beyinde çok etkili B on iki plus'ımızda.
Çalışmasını sağlıyor.
Ben artık e, kırmızı reçete yerine bunları kullanıyorum. Tamamen doğal. Aynı başarıyı yine elde ediyoruz.
Teşekkür ederiz Müjgan abla.
Ben de teşekkür ederim. İyi günler.
Ee, kayıpsız bir şekilde vücudun kendi yeteneğini geri kazandıran ürünlerle bu problemini Sayın Müjgan Cebeci hanımefendi çözdü. Teşekkürler.
Tabii bunun yanında birçok e, sağlık problemini de daha yeniyoruz inşallah.
Ha, bir, bir taneyi yaparken öbür gün öbürküleri de halledebiliyor.
Yani hep sade hiperaktivite, e, sadece hiperaktivite de değil. E, bağışıklığı güçleniyor.
Teşekkür ederiz.
Bütün çocuklar grip olurken, e, devamsızlık yaparken, e, yani büyüklerde oluyor da çocuklar devamsızlık yaparken benim kızım grip de olmuyor.
Evet.
Olsa da ayakta atlatıyor. Bunların sayesinde devamsızlık problemi de olmuyor bu sayede.
Çok çabuk hallediyor. Oldu. Teşekkürler tekrar.
Teş- ben teşekkür ederim. İyi günler.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki e, yine çekimlerde görüşürüz.